Muhterem kardeşlerim, akıl 10 eczadan mürekkeptir. Aklın terkibinde 10 şey vardır ki, her kimde bu 10 şey topyekün bulunursa o insan insani kamil vasfiyetine bürünmüş insandır. Aklın 10 eczasından 5'i dünyaya tekamül eder, dünyaya taalluk eder. Bir insanda o 10 eczadan 5'i varsa o insan zeki insandır. Ancak aklın derinliğini, akli derinliği idrak edememiş insandır. O 10 eczadan 5'i bulunan kişinin tüm hayatı dünyayadır. Aklı dünyaya çalışır. Yani çok zekidir. Dünyayı kazanmak için her çeşit menhiyatı işlemekten geri kalmaz. Çünkü yalnız dünyevi meseleleri idrak edecek akli efhama sahiptir. Bir insanın iyi bir insan olabilmesi için, mümin olabilmesi için en az aklın değerlerinden 7'sinin o insanda vuku bulması lazımdır. Nefsü levvamede olan bir müminin vasfiyetinde aklın 6 şeyi vuku bulmuş demektir. Yani dünyayı artık atlatmış, dünyada işlediği günahlardan dolayı kendisini telin edebiliyor. Nefsini hesaba çekebiliyor. Fakat nefsini hesaba çekerken pişmanlık duyuyor. Yine aynı günahlarla karşı karşıya gelince dayanamayıp günahın ortasına dalıyor. Yine aynı menhiyatla karşı karşıya gelince akşam telin eden, nefsini telin eden kişi yine dayanamayıp aynı günahlarla buluşuyor, aynı hata ve masiyetlerle buluşuyor. Bu insan dünyevi olan 5 değeri geçmiş, ruhani manada ve insani manada artık akli ve imanı değerlere el atmış insandır. Kardeşlerim, defalarca dersimizde anlattık ki Ağlar Baba Bayburt'u Kaddesallah tasavvufi sohbetinde buyuruyor ki aziz efendim, bir mümin hayat dergahına nefsü levvameden başlar. Nefsü emmare hayvanların, hayvansal varlık olanların, kafirlerin, münkirlerin, mücrimlerin ve münafıkların nefsidir.
Nefsü levvame halinde olan kişi aklın en az 6 veya 7 babına el atmıştır. Dünyevi zekadan ayrılmış, artık kendini hesaba çekmeye başlamış müminin meziyetidir. İnsanı kamil olan bir müminde aklın 10 cüz'ü vardır. Yani dünyevi meseleleri dahi tanımlarken Kur'an'a göre tanımlar. Menhiyattan, haramiyetten kaçınarak mal kazanır. Başkasının namusuna, malına, parasına ve canına göz dikmez, herkese saygı gösterir. Çünkü Allah Azze ve Celle insan oğlunu eşref ve ekrem yaratmıştır. Dolayısıyla insan yaratılış itibariyle ehsan-ı takvimdir. Ancak insan aklın 5 cüz'ünü kullanıp da diğer 5 cüz'üne yanaşmadığından dolayı o dünyevileşmiştir, menhiyat peşindedir, nefsini hesaba çekemeyecek kadar acizdir. Allah onu esfele safiline itmiştir. Kardeşlerim, elbette ki aklın 8 cüz'üne sahip olan bir mümin itminan şehrinin kapısını aralamıştır. Nefsi mutmainne dediğimiz itminan şehrinin kapısını aralamıştır. Aklın 8 cüz'üne sahip olan insan. İtminan, nefsi itminan, şehri itminan nedir? Bunu daha sonra göreceğiz. Ancak şunu idrak etmeliyiz ki, nefsi, aklın 10 cüz'üne sahip olan müminler, insanlar, nebiler, rasuller ve arifi billahtır. Arifi billah nefsin 10 cüz'üne sahiptir. Arifi billahın aklı dünyevi meselelere de çalışır. Zaten arifi billah akıl veren, insanlara yol gösteren ve insanların istikametini tanzim eden kişidir. Ancak bir insanın arifi billah olması, o insanın başka insanların aklında, kalbinde taşınabileceği anlamına gelmez.
Arifi Billah'ın halinde rıza-i ilahi vardır. İlahi ente maksudu ve rıza ike matlubu sırrına mazhar olmuştur. Kardeşlerim, Arifi Billah'ın da dersini sonra göreceğiz. Ancak dersimize Ağlar Baba Bayburdi Kaddesallah'ın Nakşibendi Üveysi tarikatı mürşidi kamili olan Ağlar Baba Bayburdi Kaddesallah'ın bir ebiyatının dörtlüğüyle bitirmek istiyorum. Ağlar Baba dersinden ali olma. Kelamı tayyibi dilinden koyma. Ey Ağlar Baba, sakın virt edindiğin Allah'ın isimlerini zikretmeyi kendine görev edindiğin dersinden ali olma. Seher vakti kalk, Allah Azze ve Celle'nin isimlerinin tecelliyatı ile, manalarının tecelliyatı ile aklını, ruhunu, bedenini buluştur. Kelamı tayyibi aklından, dilinden koyma. Kelamı tayyip nedir? En temiz kelam olan Kur'an'dır. Kardeşlerim, Ağlar Baba Bayburdi Kaddesallah'ın tüm ebyatlarında Allah vardır, Kur'an vardır, Hazreti Muhammed Aleyhisselam vardır. O kendini methüsena etmemiştir. Geçmişte olan mürşitlerini ve mürşitlerinin ruhaniyetlerini de methüsena etmemiştir. Burada Kur'an'a vurgu yaparak bizi uyarıyor. Kelamı tayyibi dilinden koyma. Hem dersini, virdini çek, virdini, tesbihatını çekerken bedeninle Allah'ın sıfatlarını buluştur. Hoş bir aleme yücel, maneviyet aleminden sana açılan manevi iklim penceresinden seyrü temaşa et. Bu sır alemi kimse ile paylaşma. Kardeşlerim, seyrü temaşa olan insan, ben şunu gördüm, ben bunu, onlar merdudiyettir. Gördüğünün ispatı yoktur. Sana inanan olur, inanmayan olur. Burada dururum, ben bütün dünyayı seyrediyorum derim. O benim algımdır. Bu işte biz donanımlıyız ve hazırlıklıyız. Kelam-ı tayyip Kur'an'dır. Kur'an'ı oku. Kur'an'ı oku. Ağlar Baba Bayburt'u Kaddesallah, Bayburt'ta kış aylarında Kur'an okur ağlarmış. Kur'an dinler ağlarmış. Kendisi hafızı kelam ve alim olduğundan dolayı Kur'an'ın manasını idrak ederek ağlıyor. Onun için diyoruz ki kardeşlerim, siz Kur'an okurken Kur'an'ın mealini bilerek, idrak ederek okuyun ki Kur'an'ın kelamı tayyip olan temiz, nezih hükmü bedeninize ve kalbinize işlesin.
Bin bir sayfı takın, sen gafil olma. Bin bir sayf nedir? Allah'ın bin bir ismidir. Tarik-ı Aliye'de Allah'ın bin bir isminin varlığından bahsedilir. Allah Azze ve Celle'nin 99 ismini Kur'an'da zikredilmiştir. Ancak biliyoruz ki güzel isimler Allah'a aittir. Dolayısıyla bin bir sayfı takın, Allah'ın bin bir ismini kılınç olarak bedenine kuşat. Yani bütün isimlerinin tecelliyatı senin ruhunda, bedeninde, kalbinde, duygularında olsun. Başka şeye yer verme. Şerr-i şura senden yüzün çevirir. Eğer sen tesbihatınla Allah ile bütünleşir, yani onun vahdaniyetin bedeninde hissedersen, kelam-ı tayyibi lisanınla okur, ruhunda idrak eder, aklınla kavrar ve yaşarsan. Ve ayrıca Allah'ın bin bir ismini bedeninle bütünleştirirsen artık sana nefs-ü emmarenin telkinatı olmaz. Sana şeytan aleyhillanenin ihvası yaklaşamaz. Çünkü sen bedeninle, ruhunla, aklın ve duygularınla Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'ında anlattığı insani kamil olma ve itminan halinde olma vasfiyetini yakalamışındır. El Fatiha.